Eğitim Gücü Sen üyeleri okulların açıldığı gün iş bırakma eylemi yaptı. Kent meydanında toplanan eğitimciler düşük maaşlar ve kötüleşen yaşam koşullarına karşı taleplerini dile getirdi. Eğitim Gücü Sen Kocaeli İl Başkanı Melek Candemir eylemin sadece zam talebi değil, ekonomik çöküşe karşı bir itiraz olduğunu vurguladı. Toplu sözleşme sürecini bir oyun sahnesi olarak niteleyen Candemir, kamu çalışanlarının sefalet sınırında yaşadığını söyledi.
Hakkımızı istiyoruz. Sadaka değil. Hakkımızı istiyoruz. Sadaka değil. Hakkımızı istiyoruz.
Sendikanın talepleri arasında insanca yaşamı sağlayacak ücret, kira yardımı, sosyal hakların güncellenmesi ve öğretmenlerin özlük haklarının iyileştirilmesi yer alıyor. Candemir, teslim olmayacağız, mücadele sürecek diyerek eylemi sonlandırdı.
Altı. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılarak bu personel genel idari hizmetler kadrosuna geçirilmelidir. Yedi. Aile ve çocuk yardımları ekonomik gerçeklere uygun şekilde güncellenmelidir. Evet kıymetli vatandaşlarımız, bugün burada ilan ediyoruz ki teslim olmayacağız. Haklarımızı alıncaya kadar, onurumuzu koruyuncaya kadar, bu sarı, sarı sendikaların anlayışını tarihin çöplüğüne atıncaya kadar mücadelemiz sürecektir.